Gel bitti. Sanırım artık geldik. Birazdan herhalde gölü göreceğiz. Gel. Kamp yapanlar var. Evet. Evet, Tol Reşat aman. Kerem. Göl burada, gel. Ne oldu? Evet. Kaçkar Dağları. Geldik Kerem. Dağ tırmanışından gelenler. Herhalde şu zirveye tırmandılar herhalde.
İçilir mi lan?
Ne oldu?
Bu içilir mi şu su?
Allah. Ben içerim, bilmiyorum, içilir herhalde.
Deniz suyunu yutuyoruz değil mi?
Bir şey olmaz ya.
Deniz suyunu yutuyoruz, şeyi yutuyoruz. Ben göl suyunu da... Ustam bu su içilir mi ya? İçilir içilir. Al. Cihan şişeyi ver.
O suya girelim ya.
Cihan su çok inanılmaz iyi ya.
Suya girelim mi?
Allah bir su içeyim ben.
Ben girmem mi? Sen giriyorsun.
He?
Ayaklarımı sokarım bir yere kadar da.
Müthiş ya.
Dur bir girmeyin de ben su alayım.
Ne kadar berrak ya.
Su. Dağ suyu da Cihan orijinal dağ suyu ya.
Şuna bak ya.
Kurbağalar da var.
Ne var?
Kurbağa. Videoyu bitir de bir resmini çekeyim istersen.
Müthiş.
Ne haber lan?
Vallahi içiyorum ha. Aa kurbağaya bak Cihan.
Gel seninle bir güreşelim.
Cihan kurbağayı çek.
Ha.
Seninle bir güreş, güreşelim. Gel gel kurbağa bak.
Müthiş ama ya. Su ne kadar berrak ya.
İçtim ha.